Ama en kötü buraya gelen dörtlü var Mehmet. Yapıştır.
Hilton'a giden de var.
Yapıştır dört. Yok yok, bizimle gelen var.
Hadi be. Aşağı düştüm.
İkileş. Son bir. Mehmet burada adam var.
Tamam git.
Bu normal adamı da. O büyük eve geçelim ya. Ama anam üstüne durdum ben.
Tamam ben de üste geliyorum. Adamı görüyorum.
Mehmet adamlar düştü onların.
Adamına gidiyordu. Bayılttım onu da. Diyor.
Beklesin onun ipne. Sana geliyorum oğlum. Mehmet gözden kaçırma ipne ya. Duvarın oradadır gördün.
Hı.
Ufacık bir göster sadece.
Şurada biri var yanımda.
Ve gösterdi. Direkt Toki'nin yanıdır ha.
İstesen...
Bu binayı alalım.
Tamam. Dur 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 dur.
Adam var. Doludur ha.
Bunun içi.
Evet.
Attım görüş. Nerede? Yukarıda. Bir kişi.
Galiba.
Gel. Böyle bir gösteriş daha versin.
Bir daha yansın yeri.
Mr. Tiger. Adam var, adam var. 50 tarafında. 50'de 50'de.
Nerede?
Burada burada 50.
Gördüm gördüm.
Al al bu taş çık araba taştan.
Gördüm.
Aynen. Dur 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 dur.
Bir yatırtırsam şimdi M249'u. Sağdan sıkan var ha. Biraz
Buralarda bir yerde biri daha var.
adam
Ananı satayım.
geliyor. Hop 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 hop.
Tam arkama geç. Soldakini yatırttım çünkü. O görüşü vur, o görüşü vur.
Bizim o bizim. Ben attıydım.
O bizim değil Mehmet. Orada biri daha var ha.
Hayır o öbürü bu yandalardaydı. Evin oralarda. İşaretlerin oralarda bir yerde o. Bitti mi?
Yok yok. Evin oradadır bu adam.
Gördüm. Evin orada dediğin gibi. Bak ilk benden yedi.
Al tomofili gel.
Arkaya senden yedi direkt.
Ya hadi hadi. Motordur o, motor motor. Köprü köprüde.
Araba yanmış orada.
Aynen. Dur burada, dur burada, dur burada. Burada adam olabilir ha, dikkat et. Ben görüş attım.
Ama yeni. Şimdi yanmamış ha bu. Adamlar karşı tepede. Bir tane yedi. O da yedi.
Adamda olsun gözün. Aracı alıp geliyorum.
Tamam ben bakıyorum, sen direkt.
Geldim, yanındayım.
Bas direkt üstüne. Arkasında görüyorum şeyden. Yedi biraz. Bas direkt, bassaydın ya.
Bekle Memo, bekle Memo, bekle Memo. Görüş atıyorum.
Şey attı. Arkası zaten belli.
Ya işimizi garanti istedim yapayım Memo.
Nerede durayım? Şu üstteki evleri alayım.
Adam var, adam var, adam var tam burada. Evlerin yanındaki balalarda. Bak.
Durayım.
Dur ya, dur dur dur.
Araba geliyor. Araba geliyordu, vazgeçti drop'a. İşaret atsana bir.
Solunda Mehmet, bu yanda. Geldi önümüzde. Alalım, önüne bak. Buradaki evcikleri alalım.
Hangilerini? İşaret.
Attım işaret. Tam karşı.
Ha tamam.
340. Bu Mustafa çok adam burada. Nerededir ama bu Mustafa?
Hop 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 hop. Aha gösterdi kendini.
Ama ben görmem ya kendini.
O da bir kafadan yedi. İşaret atamıyorum ki ha burada. Oralarda. Murat indirdi bunları galiba. Arkana da bakarak ona.
Mantar alayım. Mantara gideceğim.
Git. Ama yakınlar mantara.
Gördüm bir tane.
Nerede işaret? Ne? Ben de şu şeye, konteynere geçtim.
Düştü o.
Tamam. Diğeri de burada.
Nerede? Onu düşürttüm.
Hayır. Sağa kaydı.
Bende görüş sıfır.
Ben bu adamları kaç defadır kafadan vuruyorum.
Burada gördüm. Aha, göster kelleyi. Göster kelleyi. Hadi iyice yap bana. İyice. Mehmet.
Gene sonunda artık yeter ya.
Buradaki taşın üstündeydi. Hello YouTube. Yes! Geldi be. 27 kill aldık Mehmet, iki kişi.
Aynen öyle.
<laughs>
Çok iyi ya.